Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugünkü videomuzda Minecraft'ta dünyanın en ağlatıcı şeylerini. Hadi başlayalım. Siz hatırladınız mı? Tarlasını topluyor ve karşısında bir tane domuz. O kapıyı daha yeni koydu. Ve ağlıyor. Oraya yatacak. Nereden bildim? Ah, o ağlasın, sen rahatına bak. Allah. Yakışıklı olmak önemlidir. Olmuş mu?
Dedim ya bir doktorla kalmayın, cam var mı diyorum ayağında, var diyor. E dedim baba bir doktorla kalmayın, filmini çekecekmiş. Sunay'la da Erdal konuşmuş, kontrolü yoktu benim. Kızım diyormuş benim parmağım çürümüş diyor.
İzledim ben izleyeceğini. Bak ya.
Gitmediler ya, evde kendi kendilerine pansuman yaptılar bir şey. Bilmiyorum, ben buraya gelin dedi. Hülya'nın annesinin parmağı da varmış, sana gösterdim bilmiyorum.
Niye üçüncü yavru yanıyor?
Becerdi. Bir dedim ama şansınızı deneyin hani.
Bak.
O diyor ki hani hareket ettiğini biliyor musun diyor. Ettiriyorum diyor. Canı var mı? Var diyor.
Bu başka, o başka köylü.
Buraya geldi diyor. Evet.
Dedim.
Müsait değilsin herhalde. Kapatayım.
Hayır. Hayır.
Belki Hülyalara doğru da gidebilir.
Ay, Bebeki şimdi kesecek. Şimdi ağlayacağım. Bakın ne olacak. Gel soydum. Hadi gel dışarı. Geldi. Resim çekinecekler şimdi. Kim çekti derseniz galiba o köylü. Arkadaşlar burası da düşecek bu domuz şimdi. Bakın. Bakın şu mavi saklambaç oynayacaklar. Şu mavi gözlü bayağı çok iyi saklanmış. Niye böyle yapıyorlar? Saklambaç oynuyorlar. Şu mavi gözlü efsane saklanıyor. Bulacağım hepsini. Hem orada. Çimenin üstünde. Kesin var ya arkadaşı yardım et.
Bakın. Bak şurada. Efsane saklanıyor. Hepsini buldu. Anneleri babası gelecek. Mavi gözlü yaptı. Şöyle yaptılar galiba. Kutu kutu pense elma diye. Uyandı. Bakın ne yapacak. Isırmak yerine buraya koydu. Rüya görüyor şu an. Mavi gözlü nereden şurada? Ailesi geldi. Onlar da ağlıyor. Annesi babası ölecek. Yavru kurt bir de yavru şeyle domuzla karşılaşacak. En sonunda bu düşecek ama nasıl düşecek gerçekten? Of. Of. Aslan, pardon, ineğim.
Bakın kurt ve domuzla karşılaşacak. İlk önce domuz. Ponçik bir domuzumuz var. Bunu almak istiyorum diyor. Bam! Yardım ediyor. Ama birlikte yiyecek. Ağlatıcı diyeceğim şey lan. Bakın. Bu yırtılmış. Hem iyi yardım edecekler bunların ikisi. Kurt da onlara katılacak. How? Ben de uçuyorum. Şimdi başlıyor. He, bu arada beyaz ekranı nasıl yapıyorum dersiniz. Burası oda. Bir de şey beyaz var. Ama ben başka var diyorum. Bakın. Bakın ne olacak. How how. Bu how diyorum işte. Bırakacak.
Göstermeyeceğim ki. Niye göstermeyeceğim söyleyeyim mi? Çünkü bakın. Kendisi de durdu. Üzülüyor. Ağzına böyle, kulağına böyle seslenseydin. Evet, güzel durdu. Bunlar da fotoğraf çekildi. Bunda da aynı hikaye. Hem kurt, domuz, bir de inek. Aa yok değilmiş.
Ne oldu be? Telefon mu çaldı?
Aa.
Hayır. Elif hayır diyorum. Git yoluna.
Kan.
Dua etmiyorum ben. Şaka lan şaka. Ama gözüme çıkışıyor. Görürsün. Au. Nasıl duracak anlamadım. Aha. Nasıl oynatılıyor ki? Hatırlamıyorum. Ve he, devamı.
Beni aramışsın.
Beni aramışsın.
Hepsi böyle. Arkadaşlar bitmedi ama bu kadar, bugünlük bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.